Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. 10 günde dil bilgisi bitirme kampının geldik 8. gününe. Bugün ikinci video ile çalışmamıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ilk videoda baştan sona kadar fiilimsileri gördük. Fiilimsinin tüm özelliklerini, tüm tuzak noktaları sana aktarmıştım. Şimdi etkinlikler üzerinden bunu %100 pekiştirme zamanı. Dil bilgisi, konu anlatımı, etkinlik ve soru çözümüyle ancak ki öğrenilebilecek bir ders. Dolayısıyla bu etkinlikleri sonuna kadar seyrediyorsun. Hatta öncelikle sayfa 86'yı açıyorsun bu kitaptan. Etkinlikleri kendin yapıyorsun. Sonrasında gelip benden dinliyorsun ki her şey %100 zihnine kaydedilsin. Bir daha asla unutmamak üzere. Öyleyse hazırsan, bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ekrandayısın ve dersimiz başlasın. Dolu dolu etkinlikler bizi bekliyor. Hemen ilk cümleye bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde yer alan, <laughs> parmağım kesildi galiba, fiilimsileri bulunuz. Hayallerine kavuşmak için ölesiye çalışıyordu. Ben ne yapıyordum? Öncelikle yüklemi eliyordum. Bak yüklemde aynı zamanda kip var. O zaman bu ne olmaz? Bu fiilimsi olamaz. Çekimli çünkü. Biliyorsunuz fiilimsiler çekimlenemez. Eledim. Sonra bakıyorum fiile benzeyen sözcük var mı? Var. Kavuş, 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 kavuş var. Kavuşmak fiiline bak mak gelmiş. Mak neydi? İsim fiildi. O zaman bu isim fiildir. Ölesiye. Ölmek fiili var. Esiye, asıya gelmiştir. Esiye, asıya nedir? Çok güzel hatırladın. Bu da zarf fiildir. Bunu unutma. Devam edelim. Birlikte fotoğraf çekmeyi çok istiyordu. Yine çekimli bir fiil var. Eledik. Sonra bakıyoruz fiile benzeyen sözcük hangisi? Çekmek fiili. Bak M isim fiil ekini almıştır. Yemek yerken konuşmayı alışkanlık haline getirmişti. Yine bakıyoruz yüklem getirmiş. Burada miş var. Çekimli bir fiil. Bunu eledik. Sonra bakıyoruz fiile benzeyen sözcükler. Mesela yemek. Ama bu mesela hadi gel ye anlamında değil. Bu yemek artık kalıcı bir ad haline gelmiş. Dolayısıyla bunu eledik. Yerken, yerken bak fiile ken gelmiştir. Dolayısıyla bu nedir? Zarf fiil ekidir. Tamam, devam edelim. Şöyle kalemi biraz daha inceltirsem harika olacak. Konuşmayı derken de konuşmak fiiline ma gelmiştir. Bu da isim fiildir. Şimdi konuşmayı burada durmak istiyorum. Bir de şöyle bir cümle olsaydı. Mesela Deniz Hoca konuşmasını yaptı. Oradaki konuşma kalıplaşmış bir isimdir. Ama burada konuşmayı alışkanlık haline getirir. Konuşmak fiil, tamam mı? Ya da konuşmamayı çok sever falan gibisinden de diyebilirdim. Ama Deniz Hoca konuşmamasını yapmadı. Bu olmaz. Çünkü oradaki kalıplaşmış isimdir. Bunu unutma. Dolayısıyla buradaki neymiş? İsim fiilmiş. Devam edelim. Hangi doktoru göreceğini danışmaya sordu. Sordu. Bak burada kip var. Çekimli bir fiil eledik. Danışmaya sordu diyor. Danışma. Yani bir görevli vardır. Hastaneye gittim mesela. Orada bir görevli var. Sen soruyorsun işte şu doktor nerede? Böyle olur mu? Şöyle olur mu? Vesaire. Danışma kalıcı bir isimdir. Dolayısıyla fiilimsi olamaz. Ancak göreceğini derken görme fiiline ecek acak gelmiştir. Bu nedir? Sıfat fiildir. Bunu unutma. Bu konuda bana danışmana gerek yok. Bak bu sefer Danışma değil, danışmak eyleminden bahsediyorum. Dolayısıyla gerek yoktu diyorum. Bu yüklem, bunu eledik. Sonra danışmak, danış var burada. Sonra ma gelmiştir. Bu isim fiil ekidir. Aradaki farkı umarım anladın. Mesela şunu der miydim? Bu konuda bana danışmamana gerek yok ya da bu konuda bana danışmamana darıldım falan diyebilirim. Ama yani bu konuda şöyle diyemezdim. Hangi doktoru göreceğini danışmamaya sordu. Öyle bir şey olmaz. Oranın ismi danışmadır. Danışmama diye bir şey olmaz. Oradan da teyit edebilirsin. Yaşamın ne olduğunu size sormak isterim. İsterim yüklem. Burada mak, mek isim fiil ekidir. Ve ne olduğunu derken de burada dık vardır. Biliyorsunuz dık anası mezar dik ecekmiş derken de sıfat fiildir. Hayatta olanlara hizmet edileceğini söyledi. Tamam, söyledi. Bak çekimli bir fiil, bunu eledik. Hayatta olanlara derken olan insanlara demek istiyor. Tamam, an burada sıfat fiil ekidir. Aynı şekilde edileceğini derken ecek acak vardır. Bu da sıfat fiildir. Bunu unutma. Yolda duyduklarını herkese anlatan kişiden uzak dur. Dur burada emir kipidir. Çekimli bir fiil eledik. Duyduklarını derken de duyduğun sözleri vesaire anlamında burada dık dik vardır. Bu sıfat fiildir. Herkese anlatan kişiden, nasıl kişiden? Anlatan kişiden burada an sıfat fiil ekidir. Bir makama gelmeden önce kendisini tanıyamamıştık. Tanıyamamıştık yüklem, bunu eledik. Sonra bakıyoruz fiile benzeyen sözcük var mı? Var tabii ki. Gelmek fiiline meden madan. Ne zaman tanıyamamıştık? Gelmeden önce. Meden madan burada kalıplaşmış bir ek olarak karşımıza çıkar. Bu da zarf fiildir. Bunu unutma. Doğru ve yanlışı ayırt edemeyen, herkesi memnun etmeye çalışan birisiydi. Ekrana sığıyor mu? Sığsın. Birisiydi yüklem. Sonra bakıyoruz fiile benzeyen sözcükler var mı? Var tabii ki. Edemeyen, etmek, edemeyen. Bak burada en, an sıfat fiil ekini almış. Aynı şekilde ben buna sıfat fiil yazayım. Herkesi memnun etmeye çalışan birisiydi. Çalışmak fiili buraya an, en gelmiş. Nasıl birisi? Çalışan birisi. Bu da sıfat fiildir. Etmeye. Burada da etme derken de isim fiil olacaktır. Misafir ağırlayan ve yorulmayan bir adamdı. Adamdı yüklem. Nasıl adamdı? Ağırlayan, ağırlamak fiiline an. Yorulmayan, yorulmak fiiline an gelmiş. Bunların ikisi nedir? Sıfat fiildir. Kış gelmeden yakacak almak gerekiyor. Tamam. Kış gelmeden derken ne zaman almak gerekiyor? Kış gelmeden. Meden madan burada nedir? Zarf fiildir. Hocam bir de yakacak var. Acak, ecek. Hayır, o olmaz. Neden? Çünkü yakacak burada kalıplaşmış isimdir. Tamam mı? Yakacak bir şeyler. Yakacak artık kalıplaşan isim haline gelmiştir. Dolayısıyla bu fiilimsi değildir ama almak burada nedir? İsim fiildir. Çünkü evde sobada yakacak odun kalmamış. Bak yakacak odun, nasıl odun? Yakacak. Bu sefer farklı bir durum var. Nasıl odun? Yakacak. Acak burada sıfat fiildir. Neden? Şimdi yakacak almak gerekiyor derken orada yakacak bir isimdir. Kalıplaşmış isimdir. Ama burada nasıl odun? Mesela mobilyalık odun, süs eşyalık odun ya da yakacak odun. Nasıl odun? Yakacak. Yakmak fiiline acak ecek gelmiştir. Bu sıfat fiildir. Unutma, aradaki farkı umarım anladın. Evde eşyaları toplama işi sana kaldı. Ama lütfen şu an ortalığı toplama. Toplama derken buradaki ma nedir? Olumsuzluk. Toplama, yapma, etme gibi.
Dolayısıyla burada bir fiilimsi yok. Bunu eledik. Ama şöyle toplama işi. Toplamak fiiline ma gelmiştir. Bak bu toplama. Toplama demiyor. Toplama işi diyor. Tamam mı? Dolayısıyla bu nedir? İsim fiildir. Ama buradaki olumsuzluktur. Bu farkı da unutma. Sürekli sözünde durmaz insanlara güvenmem. Çünkü verdiği sözleri tutmaz biriyle yapılmaz iş. İş yapılmaz diyor. Bak dikkat et. İş şurada olması gerekiyordu. İş yapılmaz demesi gerekiyordu. Buradaki maz nedir? Geniş zamanın olumsuzudur. Dolayısıyla yapılmaz burada fiilimsi değildir. Tamam ama ortaya koymuşum ve sanki yapılmaz iş şeklinde nasıl iş yapılmaz iş senin kafanı karıştırmaya çalışmışım. Neyle? Sıfat fiile benzeterek. Ama öyle değil. Yapılmaz. Burada yüklem, dolayısıyla maz da burada geniş zaman ekidir. Peki nasıl biri? Tutmaz biri. Bak tutmaz biri. Bu sefer burada tutmaz biri öndeki ismi niteliyor. Dolayısıyla buradaki maz nedir? Sıfat fiildir. Nasıl sözler? Verdiği sözler. Dik burada sıfat fiil ekidir. Bakalım bakalım bakalım. Sözünde durmaz. Nasıl insan? Durmaz insan. Yine burada sıfat fiildir. Umarım bu farkı anladın. Sabahları sahilde koşar adımlarla yürüyen dostum. Nasıl adımlar? Koşar adımlar. Ar burada sıfat fiildir, unutma. Koşmak fiiline ar gelmiş. Koşar adımlar şeklinde. Aynı şekilde dostum nasıl dostum? Yürüyen dostum. Bu da sıfat fiil olacaktır. Bakalım her fırsatta koşar mutlaka. Bu sefer bunu da hani ortaya koymuşum ki sanki böyle fiilimsi diye kafan karışsın sıfat fiil diye. Öyle değil. Mutlaka koşar. Koşar burada yüklemdir. Ağır da nedir? Geniş zaman kipidir. Ancak koşar adımlarla derken burada ar sıfat fiil ekidir. Gelecek ay düzenlenecek. Bak gelmeyecek ay, gelecek ay vesaire öndeki ismi gösteriyor. Dolayısıyla bu sıfat fiil olacak ecek acak eki. Nasıl turnuva? Düzenlenecek turnuva ecek acak. Burada yine sıfat fiil ekidir. Biz de yarışacağız. Bu yüklemdir, eledik. Çünkü antrenörümüz bize seneye gelecek. Bak aslında seneye gelecek. Gelecek burada yüklem. Yani ecek acak gelecek zaman kipidir, unutma. Başka da bir fiilimsi yok. Ama gelecek ay derken burada sıfattır. Peki seneye gelecek derken gelecek burada unutma bir yüklemdir. Dolayısıyla ecek bir kiptir. Dün aldığı yırtılmış ceketi. Nasıl ceket? Yırtılmış ceketi. Mış burada nedir? Öndeki ismi gösteren bir sıfat fiildir. Yani sıfattır. Çok beğenmiş. Beğenmiş burada yüklemdir. Dolayısıyla miş nedir? Burada kiptir. Yani fiilimsi değildir. Eve geldiğinde cebinin de yırtılmış olduğunu fark etmiş. Bak olduğunu, yırtılmış olmak burada öndeki ismi gösteriyor. Yırtılmış burada ne olacaktır? Sıfat fiil eki olacaktır. Olduğunu derken dık yine burada sıfat fiil ekidir. Peki ne zaman fark etmiş? Eve geldiğinde burada dığında diğinde bu da zarf fiil olacak. Başarının tesadüf olmadığını herkes bilir ancak çalışmayan insanın sürekli şikayet ederek bir yere varamayacağını anlaması yıllar alır. Yıllar alır yüklem eledik. Anlaması, anlama burada nedir? İsim fiildir. Biraz daha büyüteyim. Varamayacağını yani varacak, varamayacak burada acak ecek nedir? Sıfat fiildir yine. Şikayet ederek nasıl yıllar alır? İşte şikayet ederek bir yere varamayacağını anlaması yıllar alır. Yani ederek burada erek arak vardır. O da zarf fiildir.
Devam edelim. Çalışmayan insan, nasıl insan çalışmayan an var burada. Sıfat olmuş aynı zamanda, sıfat fiildir. Bakalım tesadüf olmadın derken dık vardır burada. Bu da yine sıfat fiildir. Umarım bunları sen de gördün, öncesinde yaptın. Şöyle ekrana sığsın diye yine küçültüyorum. Kusura bakmayın, umarım okunuyordur. Bayağı uzun bir cümle olmuş. Çocukken her şeyin daha kolay olduğunu sanırdık. Sanırdık yüklem. Tamam. Olduğunu derken dık burada nedir? Sıfat fiil ekidir. Çocukken derken ken burada zarf fiil ekidir dersem hata yaparım. Çünkü çocuk isimdir. Ken ancak fiile gelirse zarf fiil olur. Dolayısıyla burada bir fiilimsi yok. Sadece dık var, sıfat fiil. Ama büyüyüp sorumluluklar artarken hayatın ne kadar zorlaştığını anladık. Anladık yüklem. Burada zorlaştığını derken zorlaştık. Burada nedir? Sıfat fiil ekidir. Peki artarken derken ken burada bak fiile gelmiş bu sefer. Gördüğün gibi bu zarf fiildir. Büyüyüp derken de ip, up, üp artık bu şekilde karşımıza çıkabilir. Bu da zarf fiildir. Tamam. Bugün yaptığı konuşmadan bunu anladım. Bak anladığım yüklem. Bugün yaptığı konuşmadan bunu anladım derken burada farklı bir durum var. Şimdi burada bir kere duracaksın. Neden? Hatta alttaki örneğe bakalım. Öğretmeniyle teneffüslerde konuşmadan duramazdı. Şimdi ben geldim bir seminer vereceğim, konferans vereceğim vesaire. Orada konuşma yaptım. Bak oranın ismi nedir? Onun ismi nedir yaptığım şeyin? Konuşmadır, tamam mı? Bugünkü konuşmadan, konuşma artık kalıplaşmış bir isim olur burada. Tamam mı? Dolayısıyla bu isimdir. Dan da bunu anladım. Nereden anladım? Konuşmadan anladım, tamam mı? Tamam. Bu dolayısıyla dan ayrılma ki burada bir fiilimsi yok. Sadece şu var. Yaptı derken dık nedir burada? Unutma, sıfat fiil ekidir. Nasıl konuşma şeklinde de öndeki ismi gösteriyor zaten. Ama ikinci cümleye dikkat et. Öğretmeniyle teneffüslerde konuşmadan duramazdı. Nasıl duramazdı? Konuşmadan. Konuşmak vardır burada. Konuşmadan, madan, bu da zarf fiildir. Unutma aradaki farkı umarım çok iyi bir şekilde anladım. Bu bence çok çok önemli. Ben ÖSYM olsam mesela böyle bir örnek sorarım. Kafanı karıştırmaya çalışırım. Mümkün oldukça destek olursan mutlu olurum. Mutlu olurum yüklem. Eledik bunu. Burada dıkça dikçe nedir? Dıkça dikçe zarf fiil ekidir, unutma. Elindeki adresi yaşlı adama soran kadın. Nasıl kadın? Soran kadın. Bak an burada sıfat fiil ekidir. Adresi öğrendiğinde sonra yoluna devam etti. Devam etti yüklem. Öğrendiğinde ne zaman devam etti? Öğrendiğinde, dığında, diğinde bu da yine zarf fiil eki olacaktır. Konaklayacak yer bulmak için oteli aramış. Aramış yüklem. Nasıl bir yer? Konaklayacak, acak, ecek bu sıfat fiildir. Tamam. Bulmak derken de bulmak burada isim fiil ekidir. Tamam. Yer kalmadığını öğrenince bilgisayardan alternatif seçenekler araştırmış. Araştırmış yüklem. Peki burada ne var? Kalmadığını derken dık vardır. Unutma. Dık sıfat fiil ekidir. Tamam. Inca ince ne zaman araştırmış? Öğrenince ınca ince bu da zarf fiil ekidir. Tamam, görmüş olduk. Nasıl buluyorum? Fark ettiniz mi? Ben şöyle buluyorum. Mesela biraz daha büyüteyim. Gökyüzü karardıktan sonra lambaları yakıp kitabını okumaya başladı. Başladı, bakıyorum yüklem. Aynı zamanda çekimli çünkü kip almış, bunu eliyorum. Sonra bakıyorum fiile benzeyen bir sözcük var mı?
Var. Karardık. Karardıktan sonra derken bak karardık, burada sıfat fiil eki var ve dan ayrılma eki gelmiş ancak bu tartışmalı bir konu, o yüzden girmek istemiyorum. Aynı zamanda bazı kaynaklar ve bazı araştırmacılar, şunu silmek istiyorum, diyorlar ki bu dıktan dıktan nedir? Bir zarf fiil ekidir diyorlar. O yüzden tartışmaya girmek istemiyorum ama gerçekten bir zaman anlamı katıyor. Mesela ne zaman başladı? Karardıktan sonra zamanını gösteriyor. Yani bir zarf göreviyle kullanıldığı aşikar ama böyle kaynaklarda sen dıktan, dikten şeklinde zarf fiili göremezsin. ÖSYM'de böyle tartışmalı yerlere giremez ama zarf ile yakın gibi görünüyor. Sonra lambaları yakıp kitabını okumaya başladı. Ip var burada. Bu zarf fiil ekidir ve okumaya başladı derken okuma burada isim fiildir. Şimdiye dek eşi benzeri yaşanmamış bir haksızlıkla karşı karşıyayız. Bu yüklemdir. Şimdi bakalım nasıl haksızlık yaşanmamışmış burada, unutma sıfat fiil ekidir. Olayı eskiye dönmüşçesine, yani casına cesine vardır. Büyük bir heyecanla anlattı. Nasıl anlattı? Dönmüşçesine. Dikkat ederseniz burada cesine nedir? Zarf fiil ekidir. Ve aynı zamanda ne demiştik? Çekim eklerinden sonra gelebilir. Burada da gelmiş. Hiç ara vermeksizin saatlerce çalıştı. Çalıştı yüklem. Nasıl çalıştı? Vermeksizin, yani meksizin maksızın burada zarf fiil eki vardır. Unutma. Düşe kalka geldim ben bugünlere. Nasıl geldim? Düşe kalka ikili bir zarf fiil vardır. E nokta nokta E hatta A vardır. Şehre taşınalı huzurum kaçtı. Kaçtı yüklem. Ne zaman kaçtı? Taşınalı. Taşınmak fiiline alı eli gelmiştir. Yine bu da zarf fiildir, unutma. O hayallerin peşinden ölesiye koştu. Esiye asıya. Nasıl koştu? Esiye asıya şeklinde. Bu da zarf fiildir. Tamamdır. Otobüsü kaçırmasına 5 dakika kala durağa vardı. Ne zaman vardı? 5 dakika kala, kalmak fiiline A gelmiştir. Gördüğün gibi bu zarf fiildir. Özellikle vurgulamıştım bunu. Normalde hani işte az önce örnek vardı. Düşe kalka ikili şekilde kullanılır ama bazen kala, nöbetleşe, geçe gibi örneklerde tek E ya da A kullanılır demiştik. Kaçırmasına derken de burada ma nedir? İsim fiildir. Tamam. Durağa vardı fakat saat 10'u 5 geçe, geçe derken yine burada zarf fiil vardır. Tek E kullanmıştır. Hareket ettiği için burada dik nedir? Sıfat fiil ekidir. Devam edelim. Yoğun iş temposunda biraz dinlenebilmek için nöbetleşe çalıştılar. Çalıştılar yüklem. Nasıl çalıştılar? Nöbetleşe. Yine burada tek E vardır. Özellikle bunları vurgulamıştım. Kala, geçe, nöbetleşe. Bu da zarf fiildir. Dinlenebilmek, mek burada isim fiildir. Unutma. Deneye deneye sonunda doğru yöntemi buldu. Nasıl buldu? Deneye deneye. Buradaki E'ler unutma ikili bir şekilde zarf fiildir. Yani E nokta nokta E şeklinde. Yani mesela seve seve bu işi yaptı gibi gibi düşünebilirsiniz. Ders bittiğinde tüm öğrenciler derin bir nefes aldı. Aldı yüklem. Ne zaman aldı? Ders bittiğinde. Yani dığında dığında burada zarf fiil ekidir. Sanatçının bestelediği şarkılar geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Ulaştı yüklem. Nasıl şarkılar besteledi derken de dik burada sıfat fiildir.
Diyorum ve böylelikle evet biz fiilimsilerle ilgili etkinliklerimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Adım adım bitişe, finale doğru yürüyoruz. 10 günün sonunda ne sana vaat etmiştim? Demiştim ki dil bilgisini çözeceksin. 7'de 7 yapar pozisyona geleceksin. Bunun için 10 günlük kampı devam ettirmen, bu hem konu anlatımı hem etkinlikleri yapman ve ardından da soru çözmen şart. Bunları yaparsan halledersin. Hocam ben soruları nereden çözeceğim? Daha önceden de söylemiştim. Şu Dil Bilgisi Soru Bankası'ndan çözebilirsin. Başlangıç seviyesine oldukça uygun. Sana temel attırabilir. Aman dikkat. Ve aynı zamanda evet kampı şu kitaptan yapıyoruz. Sonunda paylaşmak istedim. Ama sana çok güzel bir paragraf soru bankası önerim var. Bu kitapta 800 tane soru var. 260 sayfadan oluşuyor. Fiyatı da oldukça uygun. Piyasada alabileceğin en güzel ve en uygun fiyatlı kitaplardan bir tanesi. Alıyorsun, mutlaka çözüyorsun. Bu da orta seviyenin üstünde bir kitap. Sorular oldukça keyifli. Bunu şimdiden söyleyeyim. Evet, konu çalışmamız tamam. Etkinliğimiz tamam. Şimdi sen soru çözeceksin. Bu şekilde iyice pekiştirmiş olacaksın. O zaman 9. günde görüşürüz. Şimdi kendine çok iyi bakıyorsun ama gitmeden bu videoyu ben kanalıma abone ol ki Deniz Hocam 1 milyona doğru hızlıca yürüsün. Hoşça kal.